İmplant, e, implant operasyonlarında başarı oranı e, neredeyse yüzde yüze yazıyor. Yüzde yüz demeyeceğim çünkü yüzde yüz çok iddialı bir e, olay. Fakat e, birçok yayın yüzde birlere, yüzde sıfır beşlere kadar implantın e, başarısından bahsediyor. Burada başarı e, çok yönlü. Yani tek yönlü bir başarıdan e, söz etmemiz imkansız. Neden? Hastanın e, yapısı, hijyeni, hekimin e, seçtiği implant, e, hekimin cerrahi yeteneği, e, kullanılan malzeme, planlama, implanta binecek kuvvetler, implantın e, kullanacak implantın çapı, uzunluğu, bölgesi, bunlar bile implantın ömrünü belirleyecek faktörler. Bunların hepsi beraber bir çorba olduğu zaman aslında sonuç ortaya çıkıyor. E, ama e, kuru olarak söylemek gerekirse e, implantın yüzde birlere varan bir başarısız oranı, oranı var. Vücudun kabul etmeme riski var. Ama dediğim gibi bir tek noktadan bakmamak gerekiyor.